Devleti için, milleti için bayrak inmesin, ezan dinmesin, vatan bölünmesin diye çalışan bütün devlet büyüklerimize sen her zaman yardım et. Onları mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi.
Hayırlı olsun diyoruz yeni muhtarlarımıza. Azalarımıza da hayırlı olsun diyoruz. Rabbime binlerce kez tekrar tekrar hamd ediyorum, şükrediyorum ki gönlümüze şehrimizin sevgisini koydu. Yüreğimize insanımızın, hemşerimizin sevgisini, muhabbetini koydu. Gönlümüze bu şehre hizmetkar olmanın, bu şehre faydalı güzel işler yapmanın en güzel ibadetlerden bir tanesi olduğunun bilincini ve şuurunu koydu. Biz hemşehrilerimize kavlimizdeyiz. Biz hemşehrilerimize verdiğimiz sözün arkasındayız. Tevazu, samimiyet, gayretle. Hiçbir ayrım yapmadan aşkla yürümeye, koşmaya devam diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.